Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta ilk önce Frank'le oynayacağım. Evet, başlıyoruz. Brock var. O Brock'u öldürebilirim. Şöyle. Evet, bu öldü. Orada da sekiz bit var. Onu da rahatlıkla alırım diye düşünüyorum. Alamadım. Ultimi kullanamadığım için alamadım adamı. Neyse, bir şey olmaz. Ama eksi dördü yedik vallahi. Çok kötü oldu bu bize. O yüzden bir ile oynayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi B ile oynuyoruz. Şuna bir tane değdiremedim be. Değdirseydim güzel olurdu da. Kesin o beni öldürecek. Şöyle kaçayım. Şimdi ama öldüremez. Nerede o? Hayır ya. Direkt karşıma çıktı ya. Sıfır yedik. Bir şey olmaz. İyidir. Eksiden de iyidir. Ee, şimdi kiminle oynasak? Penny ile oynayalım bir maçta. Yanında Daryl var. Daryl'e şöyle bir, iki, üç, dört, beşinci vuramadım ya. Nasıl, niye gitmiyor? Ha, beş. Şöyle de altı. Evet. Öldü Daryl. Şuradaki Jackie'yi de öldürürsek güzel olacak. Jackie kaçtı. Bir şey olmaz. Şuradaki yükü de alak, sonra saklanalım. Üç. Üç kişi kalınca çıkarız. Allah, evet. Şimdi üç kişi kala çıkalım. Üç dört kişi kala. Ya da direkt çıkalım. Biri gördük mü öldürek. Ha bak, burada biri var mesela. Şunu şöyle öldürdük. Buraya ultimi attım.
Şuradaki şeyi, ele, içeceği de aldık. Şöyle değil, böyle böyle böyle. Bir de şuraya da ulti attım. Şuradakini öldürmeye ve evet, bunu da öldürdük ve birinci olduk arkadaşlar. Birinci olduk ve birinci olduk. Çok iyi. Şimdi ise arkadaşlar bir karar verdim. Şuradaki ücretsizlerimi açacağım. Ee, bir şey diyeceğim şimdi. İnşallah bir karakter çıkar. Bu şeye açtıklarımdan çıkmazsa da neyse açalım. Zaten efsanevim var. Altı yazması imkansız. Evet biliyordum. Altı yazması imkansızdı arkadaşlar. Sadece e, yazsa yazsa şanslı şanslıysam yazabilirdi. Ama yazmadı. Bir şey olmaz. İnşallah oran yükselmiştir biraz. Bakalım. Oran yine aynı. Arkadaşlar bir dakika, ayarlardan geliyoruz. Şuradaki dili seç, seçiyoruz. Yine bir şey çıkmaz da. Ama yine de seçiyoruz bu dili. Açıyoruz kutumuzu. Bir şey çıkmadı. Buradaki büyük kutuyu da açıyoruz. İçinden yine bir şey çıkmadı. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.